Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki lezzetli tarifimiz elmalı turta tarifi. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tenceremizi ocağımıza alalım. 6 adet rendelemiş olduğumuz elmalarımızı içerisine ekleyelim. Daha sonra üzerine 1 su bardağı şeker ekleyelim. Daha sonra üzerine 1,5 yemek kaşığı tarçın ekleyelim. Ve ocağımızın altını kısık ateşte açıp iyice karıştıralım. Ve bu aşamadan sonra elmalarımız suyunu iyice salacaktır. Suyunu çekinceye kadar kısık ateşte pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi elmalarımız suyunu iyice saldı. Bu aşamadan sonra karıştırması daha kolay olacaktır. Ve yaklaşık 5 dakika kadar daha rengi birazcık daha dönene kadar pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi elma turtamız hazır. Ocağımızın altını kapatıp tamamen soğumaya bırakalım. Bir adet margarinimizi karıştırma kabımızın içerisine alalım. Üzerine 2 adet yumurta ekleyelim. Margarin ve yumurtalarımızı iyice karıştıralım. Daha sonra içerisine yarım su bardağı şeker ekleyelim. Daha sonra içerisine unumuzu ekliyoruz. Ve üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu ekleyelim. Ve yoğurmaya devam edelim. İlerleyen dakikalarda göreceksiniz, unumuzu ara ara eklediğimiz için toplamda 4 su bardağı un eklemiş olacağız.
Ve son olarak da 4. su bardağı unumuzu da ekleyerek iyice yoğuralım. Şu aşamada hamur biraz elinize yapışabilir ama hamurunuzu yoğurdukça kıvam alacağını göreceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz artık istenilen kıvama geldi. Ve bu aşamada hamurumuzdan yumruk büyüklüğünde 2 adet bezeler alalım. Ve bu bezelerimizi uygun bir kabın içerisinde biraz sertleşip donmaları için buzluğa koyalım. İçerisini önceden yağlamış olduğumuz uygun bir borcamımızın içerisine hazırlamış olduğumuz hamurumuzu alarak eşit miktarda yayalım. Ve daha sonra tamamen soğumuş olan elma turtamızı hamurumuzun üzerine güzelce yayalım. Ve daha sonra yaklaşık 1 saat buzlukta bekletmiş olduğumuz hamur bezelerini üzerine rendeleyelim. Ve son olarak da üzerine badem serpiştirelim. Ve son olarak da 180 derecede ısıtılmış fırınımızda kontrollü bir şekilde 30 dakika pişirelim. Ve sonucunda elmalı turtamız pişti. Dilimleyip servis edebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.